Herkese merhaba arkadaşlar. Didim Akyeniköy Yeşiltepe'de muhteşem bir villa tanıtmaya geldim size. Full eşyalı 4+1. İçerisi gerçekten çok güzel. Bahçe harika. Ayrıca bir de misafir evimiz var bahçe kısmında. Muhteşem bir villa izleyeceksiniz. Fiyatımız da gerçekten kelepir. Bu bölgeye göre kelepir. Şu an yeni yapılan villalar artık 30 milyon bandına dayanmışken burada 330 bin euroya sahip olabileceğiniz muhteşem bir villa sahibi olacaksınız. Eşyalar da içerisinde dediğim gibi hediye gelecek. Ayrıca bir tane de misafir evimiz var. Onu da göstereceğiz. Onun içerisinde jacuzzi falan da var. Ev çok güzel, bahçe çok geniş, kapalı garajımız var. Konumu da çok güzel. Yeşiltepe'nin merkezine çok yakınız. Fiyatımız 330 bin euro. Bence bu villayı sonuna kadar izleyin. Kesinlikle seveceğiniz bir villa olacak. İlk önce bahçeyi gezeceğiz. Tabii öncesinde bahçedeki evimize bakacağız. Sonra içeriye gireceğiz ama ev gerçekten çok güzel. Benim çok hoşuma gitti. Yabancıdan satılık, havuz ruhsata işli, eşyalar sıfır ayarında ve hiç kullanılmamış. Ayrı mutfaklı çok şık bir villa. 3 yıllık bir villa. Yerden ısıtmamız da yine mevcut. Güvenlik kamerası, alarm cihazı her şeyiyle hazır bir villa arkadaşlar. Drone görüntülerini izleyeceksiniz ki zaten konum tam merkezi bir konum. Yani Yeşiltepe'nin merkezindesiniz. Burada aracınızı park edin, yürüyerek market, restoran her yere ulaşabilirsiniz. Hemen şöyle bir bahçedeki misafir evimize bir bakalım. Burada tabii geniş bir teras alanı bırakılmış. İstenirse burası da tamamen böyle camla kapatılıp kış bahçesi gibi de kullanılabilir. Ama içeride ayrı bir evin olması da çok mantıklı. Misafir evi olarak kullanabilirsiniz ya da işte bir oyun odası olarak değerlendirebilirsiniz. Alan çok geniş olduğu için burada bir sınırımız yok. İstediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Bu şekilde bir giriş yapmışlar. Buraya tabii masa yerleştirmişler ama elektrik tesisatından televizyon tesisatına kadar burada her şey hazır. Bu alanda gayet güzel olmuş. Buraya da dolap yerleştirmişler. Yatak dolap sığdırılabilir. Yani tek bir 1+0 gibi düşünün burayı. Mutfak alanı yok. Sadece mutfak alanı da eklenilebilir. Burada bir jacuzzi'miz var. Geniş bir banyo lavabomuz var. Buranın su ısıtıcısı falan tamamen farklı. Evden bağımsız arkadaşlar burası. Yani bir misafiriniz geldiğinde burada rahat edebilir. Ya da dediğim gibi bir oyun alanı, spor odası gibi de kullanabilirsiniz. Çok güzel olmaz mı? Bak her yerde priz var. Artı duşu da var burada. Bir spor odası buraya harika olur. İstenirse burayı da kış bahçesi gibi kullanabilirsiniz. 700 metrekare arsa içerisinde merkezi konumda bölgenin de en uygun fiyatlı villalarından bir tanesi. Hatta fiyatı 400 bin eurolardan çıkmıştı ilk satışa. Fiyatı da düştü. Fırsatları da değerlendirmek lazım. Çam ağaçları çok güzel büyümüş. Zaten duvar seviyesi yüksekte olduğu için sağdan soldan gözüken bir ev değil. Hemen şöyle havuza bakalım. Sonra arka bahçeye bakacağız. Sonrasında da evin içerisine gireceğiz. Gayet güzel bir havuzumuz var. Ortalama 45 metrekare civarında bir havuzdan bahsediyorum. Havuzun etrafında tamamen şezlong alanı olarak kullanmışlar. Güzel olmuş. Yani teras alanımız da çok geniş. Şöyle baktığında bir göstersene bak ön bahçeyi. Bahçe alanı da çok geniş. Hani böyle yeşil alan olsun diyorsunuz ya, yeşil alanı burada bol. Gerçekten güzel.
Devam edelim. Şöyle arka bahçeyi falan bir gezelim. Burada bir tane kum torbamız var. Bak bu ağaçların falan bir güzel bir budanması lazım. Ortaya çıkması lazım ağaçların. Çünkü çok da güzel ağaçlar. Verimli bir toprak, suyu da güzel arkadaşlar burada. Ne dikerseniz büyür. Gerçekten burada hangi meyve türünü istiyorsanız büyütebilirsiniz. Buraya kadar böyle güzel bir bahçe yapmışlar. Yine arka tarafta su depomuz falan var. Gayet de şık duruyor. Ev gerçekten çok güzel. Panjur sistemi de mevcut. Evde eksik yok. Hemen taşınacaksınız. Siz gelmeden bir temizlik çağıracağız. Gelecekler. Sabah girecekler. Akşama temizlik bitecek. Siz de hemen gelip taşınacaksınız. Çok güzel bir villa sahibi olacaksınız. Bence fiyat da mantıklı. 330 bin euro şu an 16,5 civarında bir rakam yapıyor galiba, değil mi? Evet. O civarlarda bir rakam yapıyor. Bu bölgede baktığınızda zaten bu tarz villaların istenilen fiyatları da ortalama 18-19 milyondan başlayıp 30 milyon, 32 milyona kadar devam ediyor. Yan tarafların tamamı meyve ağacıyla döşenmiş. Hemen şöyle arka kısmı bir gösterelim. Evin giriş kısmı da zaten arka kısımda. Burada ayrıca bir depomuz var. Yani kullanmadığınız bahçe eşyalarını falan koyabileceğiniz bir depo yapmışlar. Çünkü arkada da geniş bir alan olduğu için burayı da bu şekilde değerlendirmişler. Giriş kapımız burada. Hemen şöyle bir içeriye doğru girelim mi? Çok da uzatmadan. Girer girmez arkadaşlar ilk dikkatimi çeken kapı eşiklerinin olmaması. Birazdan şu banyo lavaboya bakacağız. Sonrasında mutfak alanına bakacağız ama ilk önce şu salonu göstermek istiyorum. Dev gibi bir salon var. Çok estetik güzel bir salon var. İki tane üçlü koltuğumuz, iki tane tekli berjerimiz, güzel bir televizyon sehpası ve onun üstünde de şık bir televizyonumuz var. Şimdi karşıda yemek masası falan göstereceğim ama şu alanı bir gösterelim. Bak şu köşeden bir göster istersen. Burada alan devam ediyor. Buraya da küçük bir bilgisayar masası yerleştirmişler. Bak güzel olmuş bu. Yani bu alanı da değerlendirmişler. İsterseniz şöyle mini bir kitaplık, mini bir kütüphane gibi de kitap okumayı seviyorsanız değerlendirebilirsiniz. Merdiven altında yine bir masamız, iki tane tekli sandalyemiz var arkadaşlar. Burada da güzel bir heykelimiz var. Kartal heykeli. Hemen şöyle bir gösterelim. Şimdi yemek masasının geleceği yerde burası. Onun yanına bir dolap yerleştirmişler. Hemen arkasına da duvar kısmına da boydan bir ayna yerleştirerek bu alanın daha da geniş gözükmesini sağlamışlar ki zaten yeteri kadar geniş bir alanı daha da bir derinlik katarak daha geniş gözükmesini sağlamışlar. Artı merdiven kısmına birazdan geleceğim. Merdivende dikkatimi çeken çok detay var. Onlara bakacağız. İlk önce şu giriş kısmına bir bakalım. Yerden ısıtmamız var. 330 bin euro dedik. Bence fırsat niteliğinde bir villa sahibi olabilirsiniz. Hemen girişte sol tarafta bir lavabomuz var. Çamaşır makinesini de buraya yerleştirmişler. Güzel olmuş. Zaten yukarıda da yerimiz var. İki odada ebeveyn banyosu ve giyinme alanı var. Visam'ın gömme rezervuarı. Artı hemen markaları okuyalım. GPD marka musluklar kullanılmış. Seramikler çok güzel. Çok tatlı seramikler var. Gerçekten harika. Sol tarafımızda da mutfak alanımız var. Bakar mısın mutfağın güzelliğine?
Çok şık, güzel bir mutfak değil mi? Değil mi? Harika olmuş mutfak alanı. L şeklinde tezgah devam ediyor. Ortada çok geniş bir ada mutfak var arkadaşlar. Buradan bahçe kısmına da çıkabiliyorsunuz. Yine Samsung ve Beko marka eşyalarımız. Yine mutfak kısmında da klimamız var. Buradan bahçe terasına da çıkabiliyoruz rahatlıkla ve o alanı da kapatabiliriz ama zaten yeteri kadar kapalı alanımız var. Burada alan kapatmak yerine aslında en doğru şekilde kullanmak gerekiyor. Gayet de şık duruyor. Beyaz kapaklar ve aynalı camlar kullanılmış dolap kapaklarında. O da çok güzel olmuş. Yine sineklikler ve panjur sistemi bütün pencerelerde mevcut. Güzel bir mutfak değil mi? Her kadının isteyeceği mutfak bence. Bu kadar geniş ve kullanışlı bir mutfağı herkes ister diye düşünüyorum. Bak dikkatimi çekti şurası. Görüyor musun? Böyle çekiyorsun buradan. Raflar çıkıyor. Gerçekten çok güzel. Bunun altında komple raf yapılmış. Her şeyi buraya yerleştirebilirsiniz. Yani ben tabağı nereye koyacağım? İşte gelen eşyaları nereye koyacağım diye kimse düşünmeyecek. 3 tane bar sandalyesi yerleştirilmiş ama bence 3 tane daha sığar. Şimdi gelelim merdiven kısmına. Merdivenin altında led detaylar var arkadaşlar. Bunlar çok güzel ama ben şu camı hemen göstermek istiyorum. Şu oval camlar hem karşı tarafta hem burada var. Bu oval camlar arkadaşlar özel geliyor. İzmir'den bunu getirtmeniz lazım. Bir de bunlar kırılmaz. Bu tamperli cam dedikleri cam çeşidinden. Bu ovalliği vermek için baskıda, sıcak baskıda bunu yapıyorlar ve pahalı. Güzel bir ürün. Çok estetik duruyor. Özellikle evin dış cephelerinde estetik güzel duruyor. Şimdi gelelim üst kata. Üst katta 4 tane odamız var. Bir genel kullanım banyo lavabomuz var. Odalardan 2 tanesi hem giyinme alanı mevcut hem de yine dediğim gibi arkadaşlar ebeveyn banyosu mevcut. Aşağıda da söylemiştim. Güzel bir koridor değil mi? Şık. Avize de güzel duruyor. İlk buradan başlayalım. Bu odamız böyle misafir odası gibi düşünmüşler burayı. Yani oturma takımı yerleştirmişler. Bir koltuk yerleştirmişler. Koşu bandımız da var. Eşyalarla satılık. Yani bu koşu bandı kalacak mı bilmiyorum ama kişisel eşyalar dışında her şey kalacak diye biliyorum. Gayet güzel. İsterse yatak eklenilebilir ama dediğim gibi buradaki yaşayanlara 3 oda yettiği için 4. odaya bir yatak yerleştirmemişler. Şimdi böyle bir giyinme alanımız var. Ben olsam şu kapıyı sökerim. Kesinlikle bu kapıyı sökerim ki arkadaki dolabı da rahat kullanabileyim. Yani zaten burada bir kapı daha var. Banyoya geçen kapı. Burayı söküp açık şekilde de kullanabilirsiniz. Güzel bak, her yerde led detaylar falan çok güzel. Şimdi gelelim bu kısma. Kapının arkasında Visam'ın gömme rezervuarı var. Gayet de geniş açılabiliyor. Artı burada yine GPD musluk. Artı burada yine bir duş alanımız var. Ev güzel. Ev gerçekten güzel. Benim çok hoşuma gitti. Kapı renkleri falan böyle kül grisi renginde.
3 yıllık bir villa arkadaşlar burası. En son ana yatak odasına bakacağız. Gelelim bir diğer odamıza. Şimdi bu odada da balkon var. Balkona buradan da çıkabiliyorsunuz. Diğer taraftan da biz en son diğer taraftan çıkarız. Çok geniş bir oda. İki tane tekli yatak, makyaj masası rahatlıkla sığmış. Karşıda da bir dolabımız var. Şöyle bir yer değiştirelim seninle gösterelim. Burada da bir dolap yerleştirmişler. Alanı çok iyi değerlendirmişler. Tabi birleştirdiğimizde bunları çift kişilik yatak haline gelir ve yana doğru da çevirdiğimizde bence güzel bir oturum olur. Ben şu an zaten yatağın yeri yanlış. Bana göre yanlış. Niye? Çünkü balkon çıkışını engelliyor. Yani bu şekilde şu dibe doğru alsak hem oradan geçiş alanı elde etmiş oluruz, hem de makyaj masasının alanını daraltmamış oluruz. Daha geniş durur. Hemen yan odaya bakalım. Oda oda geziyoruz. Gerçekten odalar bitmiyor. Yani perdeler falan da güzel bak bu arada. Yani evde eksik yok arkadaşlar. Bir güzel bir temizlik lazım. Güzel bir temizlik lazım. Çift kişilik bir yatak artı klimamız var. Burada dolap yerleştirmemişler ama dolabımızın yeri bak orası. Yani yine bir yer değiştireceğiz. Seninle göstereceğiz şöyle odanın genişliğini. Şu alan bence dolap için yeterli bir alan. Zaten yeteri kadar oda ve giyinme alanında olduğu için bu evde artı bir böyle dolapları da sığdıralım diye düşünmemişler. Yabancıdan satılık arkadaşlar. Bu yüzden çok da eşya zaten sevmiyorlar bildiğiniz gibi. Hemen çaprazında bir banyo lavabomuz var. Güzel bir banyo lavabo. Gayet şık. Bak şu renklere bayılıyorum ben. Kapıyla aynı renkte çok da şık duruyor. Bak seramikler de buna göre seçilmiş. Yani beyaz seramik, zıt seramikler kullanılmamış da biraz daha böyle birbirine yakın tonlar kullanılmış, bir bütünlük oluşturmuş. LED aydınlatma tavanı yapmışlar. Havalandırmaları dışarıya vermişler. Eksik var mı diye bakıyorum. Burada yerden ısıtmanın tesisatı. Gelelim ana yatak odasına. Şimdi çok güzel bir ana yatak odamız var. Köşeden göstermeni isteyeceğim. Çünkü o köşeden daha net bir görüntü alacağız. Çift kişilik yatak, yatak başlığı tavana kadar devam ediyor. Banyo lavabomuz ve giyinme alanımız var. Karşıya bir şifonyer yerleştirip üstüne de bir televizyon yerleştirmişler. Güzel olmuş. Orada da yine bir aynamız var. Ve alan da boş kalmış bu arada. Bak yatağın iki yanı çok boş kalmış. Buraya bir halı, yolluk gibi bir şey lazım. Bu odayı dolduracak. Yani halısız olunca evde eşya yok gibi görüyorum ben nedense. Yani şu eve girdiğimde mesela bu odaya girdiğimde aşağıda halı vardı mesela, biraz daha dolgun gösteriyor. Ya da biz alışkanlıklardan ötürü mü acaba böyle düşünüyoruz? Yani genelde nereye gidersek gidelim arkadaşlar, bu ülkede yaşayanların hepsinin evinde halı vardı. Tabii böyle nasıl diyelim, onlarda da var aslında. Çok zengin varken İran halısı falan seriyor insanlar. Hemen şöyle giyinme alanını gösterelim mi? Bak çok güzel bir giyinme alanımız var. Aynaları çok doğru yerlerde kullanmışlar, onu söyleyeyim. Gayet güzel. Buradan kıyafetlerinizi alıp şu genişlik alanda da giyinebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü burası biraz daha daralmış dolaplardan dolayı. Burada yine bir ayna yerleştirmişler. Boy aynası olarak kullanabilirsiniz. Ve kapısı yine camdan yapılmış. Çok güzel olmuş bak. Harika olmamış. Tek kapıyla iki tarafı da kullanabiliyorsunuz. Banyoya girdiniz, burayı kapatırsınız. Değil mi? Bak böyle de olur ha.
Yani oradaki kapıyı söksek de olur. Buranın zaten kapıya bir ihtiyacı yok bence. Gelelim banyo lavaboya. Çok güzel olmuş. Gerçekten çok güzel. Ayna seviyorlarmış bu arada. Güzel de kullanmışlar. Gayet geniş, ferah, kullanışlı bir banyo lavabo. Yine eşikler yok. Bak hiçbir yerde eşik yok. Görüyor musun? Sıfır. Buraların geçiş alanı sıfır ve bu sayede dediğim gibi evde engelli bir birey varsa ya da yürümekte zorluk çeken bir birey varsa rahatlıkla hareket edilebilir. Yerden ısıtma olduğu için şap seviyesini yüksek atıyorlar. Tavan alçalıyor. Ama bunu ilk başta düşünerek yaptığınızda tavan o biraz daha yüksek çakıyor kalıpçonu ve ona göre de boşluğu bırakıyor arkadaşlar. O çıkıntı olmayınca tabii ki daha güzel. Yeni yapılan evlerin çoğunda yok aslında. Gayet geniş de bir balkonumuz var. İlk odadan başlıyor, son odaya kadar devam ediyor bu balkon. Etrafımızda zaten lüks villalar mevcut. Şöyle bahçeyi bir daha gösterir misin? Drone görüntülerini de zaten göstereceğiz ama şu bahçe alanını bir daha göster. Çok güzel bir bahçemiz var. Özellikle ben şu misafir evi ya da hangi dilde hangi anlamla anlatacağımı da bilmiyorum. Misafir evi de olabilir, spor odası da olabilir. Siz nasıl kullanmak istiyorsanız artık çok hoşuma gitti. Çok güzel olmuş. Yani böyle bir arsanın orası boş kalacağına öyle bir şey yapılmış ve bu da çok kullanışlı olmuş. Güzel bir ev gezdik arkadaşlar. Bölge olarak da çok güzel. Drone görüntülerini izleyeceksiniz zaten. Farklı bir sorunuz varsa istediğiniz zaman yazabilirsiniz. Bence mantıklı bir alışveriş yapmak istiyorsanız burası yapacağınız en iyi işlerden biri olacaktır. Alışverişlerden biri olacaktır. Gelip gezmek isterseniz istediğiniz zaman arayabilirsiniz. Sürçülisan ettiysek affedin.